Alaz. Hani bazı geceler vardır. Hiç bitmesini istemezsin. İşte öyle bir geceydi.
Ne güzel. En azından aramızdan biri mutlu.
Senin neyin var? Geldiğimden beri suratın beş karış. Ne oldu? Koray'la ilgili bir şey mi?
Yok ya. Sorun o değil. Ya babam işte biliyorsun.
Alaz her zamanki mesele. Birkaç güne düzelir. Boş ver, sakinleşir.
Ya of, bu sefer farklı değil ha. Ya çok bunaldım artık. Ya hadi yatalım artık. Gece gece tatsızlık çıkmasın.
Tamam.
Oo, Alaz Hanım. Ailemizin medarı iftiharı.
İyi geceler baba. Biz de şimdi yatıyorduk.
Senin şu serseri arkadaşının olay çıkarttığı barın sahibi Fikret var ya. Bugün beni aradı. İleri geri konuştu. En iyi müşterisini kaybetmiş.
Sana söyledim baba. Uras'ın bir suçu yokmuş. Çok üstüne gitmişler çocuğun.
Bak bir de hala elin adamını savunuyorsun bana. Sen ne zaman başına buyruk yaşamaktan vazgeçeceksin ha? Benim istediğim gibi yaşayacaksın.
Sen ne zaman arkamda olduğunu hissettirirsen baba.
Utanmaz. Kendini toparlayacağına bir de babana laf çakıyorsun ha. Yazıklar olsun sana.
Hadi Alaz. Acele et. Anne bugün taburcu ediliyor.
Tamam. Zaten ben de görmek istiyorum Rüya teyzeyi. Hadi çıkalım.
Alaz Hanım, babanız kendisini beklemenizi söyledi.
Tamam Emine abla, sağ ol. Herhalde dün akşamki tatsızlığı telafi etmek için konuşacak.
Sen de sakin ol bu sefer, tamam?
Tamam. Hadi sen al benim arabayı. Rüya teyzeye de çok selam söyle.
Sağ ol.
Günaydın.
Günaydın kızım. Geç otur.
Oturmasın. Aklı başına gelene kadar bu sofrada yeri yok onun. Ben seni serserilerin içine karışasın diye okula göndermiyorum. Bundan sonra evden okula, okuldan eve. Hele bir hatanı göreyim. Okuldan da alırım seni.
Abartma Müfit.
Kes sesini!
Zaten hep senin yüzünden oluyor bunlar. Şımartıyorsun.
Tamam o zaman. Eğer dışarı çıkmayacaksam eve de hiç gelmem, olur biter baba.
O ne demek be? Senin dilin bayağı uzadı ha. Ben sana fikrini sormadım. Bu evde nasıl yaşayacağını söyledim. Ev benim, para benim, hepiniz benimsiniz.
Yeter artık Müfit. Kız kaç yaşına geldi, yeter.
Canınız cehenneme be. Hepiniz ayrı dersiniz. Sabah sabah adamda ne moral bıraktınız ne iştah.
Alaz.
Alaz sakin ol kızım.
Anne, anne yeter lütfen, yalnız bırak beni.
Alaz.
Anne!
Efendim Alazcığım?
İrem, ben çok kötüyüm. Lütfen yanıma gel.
Ya gelirim tabii. Ya ne olur ağlama. Çıkar çıkmaz geleceğim, tamam?
Tamam.
Alaz. Ağlama artık ne olursun.
Buraya kadar İrem. Bitti artık.
Hadi sakin ol biraz.
Sakinim, tamam. Ama artık ayrılacağım bu evden.
Alaz ne diyorsun sen, emin misin?
Evet, eminim. Gerekirse çalışırım İrem. Hem çalışırım hem okurum. Ama daha fazla dayanamayacağım. Babamın zorbalıklarına, bu eve dayanamayacağım.
Peki annen?
Kim İrem? Annem mi? Boş versene onu ya. İrem,
Söyle canım.
ben birkaç günlüğüne sizde kalabilir miyim?
Tabii ki. İstediğin kadar.
Tamam, sağ ol. Hadi çıkalım o zaman. Ben birkaç parça giyecek bir şey alayım. Sen bekle.
Alaz. Bu şekilde çıktıktan sonra geri dönüşün çok zor biliyorsun değil mi?
Alaz iyi düşündün değil mi?
Belki de son zamanlarda düşündüğüm tek şey buydu Emine abla.
Babam bana çok kızacak ona haber vermedim diye.
Haberim yoktu dersin. Hadi hoşça kal. Bu da arabanın anahtarı. Eminim soracağı ilk şey odur. Hoşça kal.
Güle güle.
Açmayı düşünmüyor musun Alaz?
Hayır.
Ne zamana kadar?
Sonsuza kadar.
Ya bari sessiz al.
Ne oldu Koray, rahatsız mı oldun?
Ya yok. Ben hani sen rahatsız oluyorsundur diye söyledim.
Ya tamam Alaz, yapma böyle. Ya bundan daha kötüsü olamaz. Topla kendini hadi.
Ay, tamam, iyiyim.
Selam herkese. İyiyim de. Hayırdır, ne bu suratlar? Şeytan görmüş gibisiniz hepiniz.
Ya doğru söze ne hacet?
Yatırın oğlum masaya, dertlerinizi konuşalım.
Masaya yatırınca hallolsaydı. Ya Alaz'la Dilşah'ın durumu herkesten acil. Ev bulmaları gerekiyor.
Alaz'a mi bakıyorsun sen?
Evden ayrıldı. Anlatırım sonra, uzun hikaye.
Tabii bir de iş bulmam <laughs> lazım. Yani bu saatten sonra ne annemden ne de teyzemden 5 kuruş para alamam.
Hoş geldin İşsizler Kulübü'ne o zaman. Biz hafta sonu Koray'la beraber iş bakacağız. Sen de gel.
Vallahi devamlı pozitif olayım diyorum ama benim bile içim kabardı. Yani bahtsız bedevi bir, biz iki.
Aynen öyle.
Vay! Bütün takım da burada ya. Ne bu böyle ya, 90+5'te gol yemiş gibi? Durum bu sefer ciddi galiba. Size bir kahkaha takviyesi şart.
Emine! Emine dedim!
Buyurun efendim.
Sen ne halt etmeye Alaz'ın gidişini bana haber vermedin?
Benim de haberim yoktu ki efendim.
Hadi be! Bu evde olan biten her şeyi en iyi sen bilirsin. Sen de onunla gitseydin. Kovuyorum seni, defol!
Ama...
Bak hala duruyor. Hadi topla pılını pırtını, hadi yallah yürü! Sen de şirketi ara, yeni birini göndersinler.
Yapma Müfit. Emine Hanım'ın hiç mi hatırı yok?
Sana ne diyorsam onu yap. Şirketi ara, yeni birini iste.
Hayırdır? Senin ne işin var okulda?
Aşk olsun abi yani. Biz de okuyoruz. Açık öğretim falan ama olsun. Bir evrak sorunum vardı. Onun için geldim ama sizin sorununuzun yanında benimki biraz tırvırı kaldı ya.
Hadi oğlum, senin kafan çalışır. Çalıştır şu saksıyı. Çöz bakalım biz ilmi işleri nasıl yoluna koyacağız.
Abi iş konusunu bilmiyorum da ev konusu kolay, onda bir şey yok.
Aman Fethi, hadi söyle o zaman.
Ya senin ev yok mu?
Ya benim ev var zaten, orada kalamıyoruz diye ev arıyoruz.
Allah Allah ya. Penaltı kazanmak için kendini sürekli yere atan oyuncular gibi atlayıp durma abi. Bir lafın bitsin ya.
Sizin eviniz altındaki ev boş değil mi? Boş. Ne zamana kadar boş? Bu iki kızcağız oturana kadar ya.
Bu muydu yani aklına gelen?
Ha bir de o kıl ev sahibiyle bu kızcağızlar uğraşsın ha.
Kardeşim siz beni dinlemiyor musunuz ya? Ya bir düşün bakalım. Tanımadığınız başka adamlarla mı otursanız daha iyi? Yoksa eline parayı verince sarı kart görmüş defans oyuncusu gibi böyle geri geri kaçan bir ev sahibi mi? Bir düşün.
Doğru söylüyor aslında. E zaten aydan aya bir göreceksiniz adamın yüzünü.
Bence de iyi olur. Tanıyorsunuz da birbirinizi. Gül gibi geçinip gidersiniz ha.
Hem bak biz de üst kattayız. Yani bir telefon kadar yakın.
Ha, olabilir gibi değil ha.
Olabilir aslında.
Kusura bakmayın da. Ya bir SSD'den de kötü bir fikir çıkmaz.
Bizim artan boya malzemeleri de vardı.
Bu.
Onunla da evi tamamlarız.
Eşyaları da toplarız oradan buradan.
Ya el birliğiyle çözülmeyecek hikaye yok.
Hadi o zaman pamuk eller cebe Alaz.
Yalnız arkadaşlar para o eşkıyayı kandırmaya yetmez.
Biz ne güne duruyoruz?
Bir dakika.
Ama...
Lütfen. Bunu bir ev hediyesi olarak düşün ya. Ama bir şartım var. İlk elinize geçen paralarla beraber maça gidiyoruz.
Ya ne maçı, ben maç falan sevmiyorum abi.
Hastası yapacağım seni bu SS'in hastası. Tribünde bağıracaksınız.
Ya neyse hadi hadi toplanın. Akşama kadar bitirelim şu işi.